Sevgili öğrenciler, hepinize merhaba. Lgs 2021 sona erdi. Hepinize geçmiş olsun. İnşallah herkes emeğinin karşılığını alır ve herkes için hayırlısı olur. Şimdi Lgs 2021 Türkçe soru ve cevapları karşınızda. Birinci sorunun cevabı C. Yeni yolun açılması eski yol üzerindeki benzinlikleri vurdu. İkinci sorunun cevabı D. Karmaşık hale gelmek. Üçüncü sorunun cevabı C. 2 ve 3. İkinci madde, daha bu aşamada kendini harap edersen sonrasında ne yapacaksın? Üçüncü madde, işler istediği gibi gitmediği için kendini yiyip bitiriyor. Dördüncü sorunun cevabı A. Çünkü. Beşinci sorunun cevabı B. Yalnız 3. Üçüncü madde, sevdiği başka şehirler de vardır. Altıncı sorunun cevabı B. 1 ve 4. Birinci madde, bilgisizliğini ortaya koymaktansa saklamak iyidir. Dördüncü madde, insanın bilmediği bir şey için bilmiyorum demesi de bir ilimdir. Yedinci sorunun cevabı D. Olumsuz düşünceleri, güzellikleri yaşamasına engel olmaktadır. Sekizinci sorunun cevabı A. Roman yazarı tasarladığı ana kurgunun dışına her istediğinde çıkamaz. Dokuzuncu sorunun cevabı A. Tesla'nın bulduğu dalgalı akım, Edison'un önceden keşfettiği, uzun mesafelere aktarıldığında telleri eriten doğru akımdan çok daha üstündü. 10. sorunun cevabı D. İnsan nasıl düşünüyorsa hayatı ve insanları öyle algılar. 11. sorunun cevabı C. Buluşları doğuran insanın merak duygusudur. 12. sorunun cevabı A. Okurların ilgisini çekmeyen konulara değinir. 13. sorunun cevabı B. Olaya dayalı bir anlatım yapılmıştır. 14. sorunun cevabı B. 2 ve 4. 2. Bu iki başlangıç arasında zaman akıp giderken sahneye farklı hayat hikayeleriyle insanlar girip çıkıyor. 4. Ayşegül Genç, Kuğu Boynu adlı romanında saatteki bu mekanik düzeni model almış bence. 15. sorunun cevabı D. Nakliye araçlarının ticarete etkisi. 16. sorunun cevabı A. Umut. 17. sorunun cevabı C. Yeşim'in mesleği doktorluktur.
18. sorunun cevabı A. 2018 Kasım ayı ve sonraki 2 ayın ihracat miktarı eşittir. 19. sorunun cevabı D. Yemek yapmayı öğrenmiş kişilerden hiç yapmıyorum cevabını verenler vardır. 20. sorunun cevabı C. 70. Evet, 2021 LGS Türkçe dersi sorularının cevapları bu şekilde olacaktı. Diğer derslerin sorularını, cevaplarını ve çözümlerini kanalımda bulabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.